Yengeç Dolunayı, duygusal şifalanma zamanı. Herkese merhaba. Bugün sizlere Yengeç burcunda gerçekleşecek olan dolunayın etkilerinden bahsedeceğim. Bu güçlü gökyüzü olayını hem bireysel hem de burçlar bazında ele alacağım. Eğer astrolojiye meraklıysanız ve böyle içerikleri ilgiyle takip ediyorsanız hemen şimdi sayfamı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Çünkü burada sizin için düzenli olarak gökyüzü mesajlarını yorumluyorum. Öncelikle Yengeç burcunun temsil ettiği temalardan bahsedelim. Aile, ev, kökler ve duygusal hassasiyet. Bu dolunayda hepimiz geçmişimizle, özellikle ailevi konularla ve duygusal bağlarımızla yüzleşebiliriz. Şimdi bu enerjinin burçlar üzerindeki etkilerine geçelim. Hangi burçtan olursanız olun, anlatacaklarımı dikkatle dinleyin çünkü her burca özel ipuçları paylaşıyorum. Duygular ve aile konuları öne çıkıyor. Koç burçları için ailevi meseleler ön planda. Eski bir yanlış anlaşılmayı düzeltmek ya da evdeki huzuru artırmak isteyebilirsiniz. Sabırlı olmayı unutmayın. Boğalar ise kardeşler ve yakın çevreleriyle ilgili konularda gelişmeler yaşayabilir. Belki de uzun zamandır konuşmadığınız bir yakınınızla iletişim kurmanın zamanı geldi. Geldik yengeçlere. Bu dolunay sizi derinden etkiliyor. Duygularınızla barışmak ve kendinizi merkeze almak için harika bir dönemdesiniz. Peki siz yengeçler, duygularınızı ifade ederken ne kadar açık olabiliyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Aşk ve ilişkilerde inişler ve çıkışlar. Aşkta rüzgarlar sert mi esecek yoksa sular mı durulacak? Şimdi ilişkilere bakalım. Oğlaklar için ikili ilişkilerde karar zamanı. Belki bir ilişkiyi ileri taşıyacak, belki de vedalaşacaksınız. Burada dürüstlük ve açık iletişim kilit noktada. Balıklar ise aşkta yaratıcılıklarını konuşturabilir. Sanatsal bir proje ya da romantik bir jest yapabilirsiniz. Kalbinizin sesini dinlemeyi unutmayın. Akrep burçları için ise inançlar ve yaşam felsefesi ön planda. Belki de ilişkilerinizin gidişatını sorgulayacağınız bir dönem. Eğer anlattıklarım size uyuyorsa aşağıya kalp bırakmayı unutmayın. Kariyer ve finans konularına yakından bakalım. Dolunay'ın iş ve para konularında da önemli etkileri var. Başaklar için arkadaş çevresi ve hedefler gündemde. Eski bir arkadaşlığın devam edip etmeyeceğini sorgulayabilirsiniz. Kovalar ise iş ve sağlık arasında bir denge kurma ihtiyacı hissedebilir. Belki de iş yükünüz sağlığınızı olumsuz etkiliyordur. Bunu bir düşünün. Yay burçlarına gelirsek, ortak maddi kaynaklar ya da borçlar